Bana borcunuz var hünkârım. Size nereden borcum varmış evladım? Ben ticaretle uğraşıyordum. İflas ettim. Her gece yatarken Allah'a dua ederim efendim. Dün gece rüyamda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i gördüm efendim. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bana dedi ki Hamidimize söyle. Her gece getirdiği salat, selam ve zikri dün gece getirmeyi unuttu git ihtiyacın olanı ondan iste dedi efendim. Ne dedi ne dedi? Hamidimiz. Alay Ne dedi bir daha söyler misiniz? Hamidimiz. Hünkârım, neredeyse işte? üzerinizde ne varsa alacaktı. Sen ne dersin paşa? Vallahi billahi tüm servetimi saltanatımı istese verir.